Ben yurtta kalıyordum normalde.
Evet,
Dün de yurtla aramda bir sorun çıktı. Yurttan atılmak zorunda kaldım. Oradan da buraya geldim işte bir hafta arkadaşımda kalacaktım.
evet.
Ondan sonra da işte arkadaşımı arıyorum, şimdi telefon açmıyor. Bugün de dışarıda kaldım, karnım da acıktı şimdi. Sizce ben ne yapabilirim yani?
Ya ben şimdi kimseye güvenmiyorum. Sana nasıl güveneceğim bilmiyorum. Çünkü ben de tek başıma yaşıyorum. Ben de üniversiteliyim.
Siz tek mi yaşıyorsunuz?
Hani evet tek yaşıyorum ben. Üniversitede ayrı evde kalıyorum ailemden.
Hı hı. Sizde kalsam...
Ee, ben de kal diyeceğim ama biliyorsunuz güven olmuyor. Ama yine de hani bir gecelik sorununuz varsa kalabilirsiniz.
Yani evde yatak var, yani yatabilirsin.
Ya sadece bir günlük. Yani de annemlerin yanına gideceğim.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. İstersen otel de var, istersen otel parasını ben vereyim.
Ya işte öyle e, vermeyin hani yanınıza bir günlük ya, sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam o zaman.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok farklı bir sosyal deney videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar insanların yanına gidip yardım isteyeceğiz. Evsiz kaldığımızı, aç olduğumuzu söyleyeceğiz. Ama bunu ben yapmayacağım. Yanımda bir de kız arkadaşım olacak. Bir kız arkadaşım gidip insanlardan yardım isteyecek. Bir de ben gidip isteyeceğim. Bakalım kız ve erkeğe eşit şekilde yardım ediyorlar mı? Yoksa sadece kıza yardım edip bana yardım etmeyecekler mi? Bunu göreceğiz. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Bu arada video başlamadan önce hemen aşağıdan kanalıma abone olup videoda like atarsanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Pardon, rahatsız ediyorum da. Ya sizden bir konuda bir, bir şey danışacaktım da, yardımınızı alacaktım da. Ya şimdi şöyle, ben yurtta kalıyordum normalde.
Hı hı.
Dün de yurttan atıldım ben. Bir aramızda sorun oldu. Bugün de bir hafta arkadaşımda kalacaktım. O da şimdi telefonları açmıyor. Bugün dışarıda kaldım. Bir de buraları pek bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi ben ne yapabilirim bu durumda? Karnım da acıktı biraz. Yani var mı ya buralarda yardımcı olabilecek, kalabileceğim yer falan?
O kadar bilmiyoruz biz burayı.
Gerçekten. Aynen. Ben de burada oturmuyorum ki zaten.
Ya siz de mi burada oturmuyorsunuz?
Yok, biz burada oturmuyoruz.
Ya ben ne yapabilirim peki bu durumda?
Hmm.
Bir yardımcı olma şansınız yok muydu ya? Dışarıda da hiç daha önce kalmadım, bilmiyorum.
Arkadaşınıza ulaşamıyor musunuz şu an?
Yok, ben şu anda hiç kimseye de ulaşamıyorum.
Numarasını hatırlıyorsanız telefon kullanabilirsiniz.
Telefonu falan aynen kullanabilirsiniz istersen.
Yok, kullanmamda sorun yok, ona ulaşamıyorum ben direkt.
Telefonu kapalı.
Hı hı. O da yalan etti büyük ihtimalle zaten.
Kaldığı yeri biliyor musunuz?
Bilmiyorum, buraları da bilmiyorum pek. Bana sadece dedi Kadıköy'e gel dedi sen. Ya pek de güvenmiyordum açıkçası zaten de.
Yani hani böyle e, dönerciye falan gittiğinizde durumu anlattığınızda herhalde bir hani insanlık varsa içlerinde.
Ya şimdi çekiniyor insan biraz da öyle yapmaya ya.
O da doğru.
Ya başka yok mu böyle belediyenin falan yardım edeceği yer falan?
Hiç gerçekten bilmiyoruz ya. Yardımcı olamayacağım şu an. Hiçbir bilgim yok.
Bilmiyor musunuz?
Burada ne var ne yok.
İyi o zaman sağ olun, ben gideyim.
Ama o esnafa bir söyleyin ya.
Ha, yardımcı olurum ben herhalde.
Derdinizi anlayan var.
Siz olamazsınız değil mi yardımcı?
Şu an gerçekten bilmiyorum.
Yok, biz de çok bilmiyoruz hani.
Hmm.
Bilsek söyleriz zaten.
Oturabilir miyim? E, bir de bir şey rica edecektim insan şey danışacağım. Şimdi ben yurttan yurtta e, kalıyordum, atıldım. E, şimdi buralarda kalacak yer falan var mı biliyor musunuz? Ya da hani sizde falan.
Dolu bizde.
Siz neresiniz?
Ben mi? Yabancıyım yani.
Türkmen mi?
Aynen.
Anladım. Yok yani.
Yok maalesef.
Anladım.
Karnım falan acıktı, ne yapacağımı da bilemedim. Bir fikir verseniz ne yapabilirim? Bugün dışarıda da kaldım. Siz de mi bilmiyorsunuz? Ya burada pek birilerini tanımadığım için gidemiyorum da yanında. Şu anda insanlar çok aksi. Ben de o yüzden bir bayanlara sorayım dedim. Erkekler yardım etmiyor.
Biz yardım edelim.
Efendim?
Edebildiğimiz kadar. Biz yardım edelim.
Kusura bakmayın, size rahatsız ediyorum ama çok teşekkür ederim abla. Ya size yük olacaksam gerçekten gerek yok. Peki burada kalabileceğim yer falan nasıl ayarlayabilirim? Bugün dışarıdayım ben şimdi.
Yeri hiç bilmiyorum ama
Yoksa burada falan mı yatsam? O çok değil mi ya?
Yani beni zora koymayacak.
Size koy, sizi zora koymuyorsa gerçekten mi?
Yok yok. Gerçekten.
Çok çok teşekkür ederim. Peki nerede kalabilirim? Bu son paranız mıydı? Ya o zaman almayayım sizden ya. Gerçekten almayayım.
Hani burada kalacak falan yerim de yok. Hani nerede kalabilirim?
Burada bayan pansiyon var.
Nerede?
Şeyde karşıda Avrupa yakasında. Gidebilir misin? Ee, sana
Çok zor. Param da yok yani. Hiç yok.
yani yok.
Valla bakabilirsin. Valla cep bile yok yani.
Yani istersen otel parası var, otel parasını ben vereyim burada kal. Ben tek yaşıyorum da benimle kalamazsın yani. Hep çok dağınık yani.
Yani bir günlük <laughs> olmaz mı?
İster, istersen gelebilirsin, sıkıntı yok ama ben sana bir şey yapmam yani.
Yok yok onlar. <laughs>
<laughs> Yani evde yatak var yani yatabilirsin. İster, tamam.
Ya sadece bir günlük. Yani de annemlerin yanına gideceğim.
Tamam sıkıntı yok. İstersen otel de var, istersen otel parasını ben vereyim. Sıkıntı yok.
Ya işte öyle e, vermeyin. Hani yanınıza bir günlük ya, sıkıntı yok.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam o zaman.
Tamam kalabilirsin.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok. İsterseniz de e, otel var orada güvenmiyorsanız otel parasını ben vereyim orada kalın.
Çok teşekkür ederim ben cidden. <laughs>
Yani başka ne yapayım? Benimle de kalabilirseniz kalın yani. Ben eşya falan yok yani. Ama yatak.
Sıkıntı yok, bir yatak olsa yeter.
Tamam ya yatak var.
Tamam o zaman.
Tamam. Sıkıntı yok yani.
Merhaba.
Merhaba.
Pardon, bir konuda bir yardıma ihtiyacım vardı. Oturabilir miyim bir saniye?
Oturabilirsin.
Dışarıda kaldım, karnım da acıktı şimdi. Sizce ben ne yapabilirim yani?
Ya ben şimdi kimseye güvenmiyorum. Sana nasıl güveneceğim bilmiyorum. Çünkü ben de tek başıma yaşıyorum. Ben de üniversiteliyim.
Ya siz tek mi yaşıyorsunuz?
Hani evet tek yaşıyorum ben. Üniversitede ayrı evde kalıyorum ailemden.
Hı hı. Sizde kalsam
Ee, ben de kal diyeceğim ama biliyorsunuz güven olmuyor. Ama yine de hani bir gecelik sorununuz varsa kalabilirsiniz.
ya bir gecelik ya, sonra zaten arkadaşım gelecek, onda kalacağım.
Kalabilirsiniz. Karnınız açsa da falan yemek falan.
Ya size yük olmuyor ama.
Yok bir sorun olmaz.
Gerçekten yük olacaksam şey yapmaya gerek yok.
Yok ya geri- yani bir yükünüz yoktur. İnsanlık halidir yani.
Yani sizde kalırım yani değil mi bu gece?
Evet, kalabilirsiniz. Karnınız açsa da yemek falan yedirebilirim.
Ya gerçekten çok mahcup oldum şu anda ya. Gerçekten.
Sorun değil, insanlık halidir. Her insanda olabilir bu. Sadece sizde değil, bende de olabilirdi.
Yani ama şimdi bu devirde kimse kimseye yardım etmiyor ya.
Evet ama bazen de iyi insanlar çıkabiliyor ya.
Yani Allah sizi göndermiş karşıma gerçekten.
Evet. Sorun değil ya. İstiyorsanız gidelim yiyelim yemek yiyebiliriz.
E ne yiyebiliriz burada? Var mı güzel bildiğiniz bir yer? E, simit falan da olur, bana fark etmez.
İleride var. Ya simitle <laughs> karnını doyurma bence. Gerek yok, gel bir şeyler yiyelim.
Gerçekten.
Evet. Ne olacak sanki ya insan ben de zorda kalsam ben de zorda kalsam sen de bana aynı şeyi yapabilirdin.
Şu an bir şok oldum ama gerçekten şok. E tabii canım, herkes keşke böyle olsa.
Belki de başka insanlar da yapabilirdi.
E keşke herkes böyle olsa.
Hani insanlık halidir. Bir şey diyemem yani.
Tamam, şimdi yiyelim mi istiyorsanız yoksa?
Yiyelim istiyorsanız.
Ev neredeydi bu arada?
Ben Sarıgazi'de oturuyorum. Buraya gezmeye gelmiştim.
Ha, Sarıgazi'desiniz.
Evet. Gezmeye geldim ama gidebiliriz hani sorun yok.
Yo bu gece kalayım yeter ya. Şey yapsak.
Sorun yok, gidelim istiyorsanız.
Ee, ailem de denizde de ben yarın onun yanına gideceğim. Hani bugünlük kalabileceğim bir yer var mı acaba? Yani
Ben ailemle kalıyorum.
yani sadece bir <laughs> günlük hani
Yani a- ailemle kalıyorum. Ev, ev kalabalık.
izin vermezler yani. Nerede kalabilirim?
Arkadaşlarım var. Onlar da arkadaşlarıyla falan kalıyorlar.
Hani söyleseniz bir günlük yani. Sadece bir gün.
Yani ben istiyorum, yardım etmeyi istiyorum ama yani kim, kim kabul eder ki bilmiyorum.
Biliyor musunuz hiç ne yapabilirim?
Bilmiyorum.
Veya bir yardımcı olma şansınız var mı?
Arkadaşları sorun. Erkek ya onlar daha iyi yardımcı.
Ha, siz yardımcı olamaz mıydınız ya? Hmm, teşekkür ederim.
Öyle bir hale değil kanka artık bu kızgınlığa korktum.
Merhaba. Ee, <laughs> bir şey rica edeceğim de.
Allah çarpsın korktum. Bir dur.
Kalacak bir yer var mı?
Yok maalesef.
Bilmiyorsunuz.
Yok. Yani bir polislere falan bir şey danışın isterseniz. Ya da farklı bir şey biliyorsanız benim hakkımda benim çok bir bilgim yok ama.
Polis de olabilir.
Tamam, bu arada şey diyecektim ya. Biz bir sosyal deney videosu çekiyorduk. Bakın kamera şuradaydı arkadaşlar, oradan çekiyor.
Ne?
Şuradan.
Ya. <laughs>
<laughs> Şey tepki ölçtük de hani yardım ede- eder misiniz diye.
Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. Yok, sıkıntı yok yani dedim. Otel de oradadır dedim.
Da kamera orada. El sallarsanız. <laughs>